Hiç şiddet gördünüz mü daha önce? Hayır. Peki bir şiddet gördüğünüzde ne yapacağınızı biliyor musunuz? Nereye arayacağınızı, nereye başvuracağınızı?
Müracaat ediyoruz genelde. Yani olay var gelin. Başka yapabileceğimiz bir şey yok.
Hiç şiddet gördünüz mü daha önce?
Kimden?
Eşinizden ya bir yakınınızdan.
Hayır.
Peki bir bayan şiddet gördüğünde ne yapmalı biliyor musunuz?
Bir bayan şiddet gördüğünde en yakın polis karakoluna müracaat etmeli bence.
Hiç şiddet gördünüz mü?
Hayır.
Peki şiddet gördüğünüzde ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Yani polise başvururum.
Ne olacaktı? Hiç şiddet gördünüz mü daha önce?
Hayır.
Peki şiddet gör, bir bayan şiddet görünce ne yapmalı biliyor musunuz?
Yani tabii ki de polise başvurmalı.
Daha önce.
Yok, hayır.
Peki şiddet anında ya da şiddet gördüğünüzde ne yapacağınızı biliyor musunuz?
Hayır, tabii ki bilmiyorum. Çünkü hiç görmedim, daha önce hiç yaşamadım.
Daha önce hiç şiddet gördünüz mü?
Yok, hayır.
Peki şiddet gördüğünüzde ne yapacağınızı biliyor musunuz?
Evet, bir Aile Bakanlığı'nın bir hattı var. Onu biliyorum. Yani televizyonda gördüm reklamını.
Evet, şimdi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı İl Müdürü Zafer Yildirim ile birlikteyiz. Kendisiyle kadının şiddet konusunu konuşacağız. Bakalım şiddet gören bir kadın ne yapmalı? Efendim, müdürlüğünüzün kadına şiddet konusunda çalışmaları var mı?
E, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz öncelikle. E, müdürlüğümüz tabii ki bakanlığımıza bağlı olarak hizmet vermekte. E, sekiz Mart iki bin on iki tarihinde altı bin iki yüz seksen dört sayılı kadına karşı şiddeti önleme ile ilgili kanunumuz yayınlandı. Ama bu kanunumuzun önemi şu, mecliste grubu bulunan e, tüm siyasi partilerin e, oylarıyla e, geçmiş olan bir kanun. E, tabii ki kanun yayınlanmadan önce e, birçok birimlerle görüşmeler yapıldı. Sivil toplum örgütleriyle, barolarla, adli teşkilatla, e, toplumumuzun diğer kesimleriyle, siyasi partilerle ve sonucunda güzel bir kanun çıktı. E, kanun çerçevesinde tabii ki e, kadına karşı şiddeti önlemekle ilgili çalışmaları başlatmış olduk biz. Öncesinde de vardı ama görünür hale getirdiğimiz e, kanunumuzun yayınlanması ve kanundan sonra da e, kadınlarımıza pozitif ayrımcılığı sağlamak amacıyla yapılan faaliyetler. E, tabii ki biz büyük şehir olarak ŞÖNİM dediğimiz şiddet önleme ve izleme merkezi dediğimiz birimlerimiz tarafından kadına karşı şiddeti önlemekle ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz.
Peki şiddet gören bir kadın ne yapmalı?
E, şiddet gören bir kadın, bizim Alo yüz seksen üç hattımız var. E, şiddeti önleme hattı aslında bu hattımızın e, asıl amacı. Engellilerimizle ilgili, çocuklarla ilgili, kadınla ilgili, yaşlıyla ilgili ve diğer dezavantajlı gruplarla ilgili e, müracaat ede- edeceğimiz en önemli telefon hattı yüz seksen üç hattı.
E, yüz seksen üç hattımızın dışarısında işte yüz elli beş hattını mutlaka arayabilirler. E, en yakın muhtarlık, mülki idare amirlikleri olabilir, jandarma olabilir, kolluk kuvvetleri olabilir. E, mutlaka bir yerlere bir şekilde kendilerinin durumunu anlatmaları gerekiyor. Anlattıkları zaman e, emniyetin kontrolünde tabii ki biz bu çalışmaları başlatıyoruz. Gerekli tedbir kararlarını da uygulamak üzere e, kadınlarımızın hayata tutunmalarını, pozitif ayrımcılığını ve kadınlarımızın daha güzel bir sosyal hizmet modelini hayata geçirmeleri için e, devreye girmiş oluyoruz.